Hey sen! Videoyu izleyen, seni çok ama çok ama çok seviyorum. Eğer sen de bana sevdiğini göstermek istiyorsan kanalıma abone olup videoya like atarsan bana sevdiğini gösterebilirsin. O zaman videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Devlet. Bugün de sizlere gördüğünüz gibi soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bugün de Bedwars oynuyoruz ve de soru cevap videosuyla karşınızdayım. Ee, çok uzun zamandır yapmayı planladığım bir videoydu. Bugüne nasipmiş. Ee, şöyle. Bu arada Devlet Güç yüz elli K Pekin'deyim, haberiniz olsun. Bunda yüz elli abone olduğumuzda paylaşacağım. Şöyle şılap. Ee, ilk sorumuzla başlayalım. Ee, yaşın e, ve nereli olduğu yazmışlar. Ee, videoya koymadım çünkü çok zamanım alırdı. O yüzden direkt böyle şey yapacağım. Kankama biraz toksiklik yapıyorum da. Kusura bakma kankam. Hızlıca gidelim, kıralım. Gelme gelme. Sen de şöyle elersek çok mutlu olurum. Kanka Kayra. Video izlersen çok ama çok mutlu olurum. Ee, kaç yaşındayım ve de nereliyim? Kayseriliyim ve de şu, e, on beş yaşındayım. Yarın da doğum günüm, bugün ayın on dördü. Yarın on beş Haziran doğum günüm. Yorumlara bir doğum günü kutlu olsun alırız. Ee, şöyle pıt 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 pıt. Ee, ikinci soruya geçelim. Minecraft'ta ne zaman başladın? Ee, Minecraft'ta e, ne zaman başladım? Te Minecraft'ta abim önceden oynuyordu. Ben de abimden görüp zaten oynamaya başladım ama ilk P V P ile başlamadım. Tabii ki de. Ee, ilk başta tabii şeyle başladım. Normal tek oyunculu da falan başladım. Sonra abim P V P oynamaya başladı. Sonra dedim ben de hani, ama gene oynayamıyordum. Yani kaç yılında, iki bin yedi doğumluyum ben. Size şöyle söyleyeyim, kaç sürüm hatırlamıyorum. Tavşan var ya Minecraft'ta. Tavşanın geldiği şeyde ben oynuyordum oyunu. Tavşan geldiği zaman bir yediden önce mi gel önce gelmişti herhalde tavşan. Tavşanın geldiği zaman ben oynuyordum. Adam kırıldı. Bana geliyor.
Kankam kusura bakma ya. Kırdık seni ya. Kusura bakıyor musun? Allah kusura bakma. Kankam sen neye geliyorsun? Sen neye geliyorsun lan? Adam ol. Oha. Abi nasıl vuruyor lan? Nurik hile misin lan? Üçüncü soruya geçeyim. Ee, Semih Winner mı? Yoksa şey mi? Göksel Kırca mı? Ya kişiye göre değişir. Oyun yapısına göre falan. Ben Göksel Kırca'yı e, daha çok e, seviyorum. Ama dediğim gibi kişiye göre değişebilir. Kankam bir daha saygılı ol. Of, havaya bak. Ego. Ay. Aşağı düşeydim, büyük mal olurdum. Evet, bu arkadaşımız. Yatağın var mı senin? Mavi. Bura mı? Ora mı? Mustafa'nınki bura değil. Mustafa ne yapıyor? Selam Mustafa. Mustafa selam. Ben Devlet. Abi. A abi abi abi. Abi heyran. Ee, üçüncü soruya geçelim. Üç mü? Yok. Üç değil, fazla oldu. Ya işte kaçıncı soru bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şunu da şey yapak. Hiç havuza işedin mi? Havuza işemedim. Ee, belki arkadaşlarım daha bilmiyordur. Şey, e, onlarla pikniğe gitmiştik. Öyle piknikteki küçük bir öyle su vardı. Suya girmiştim. Ve de o suya işedim. Haberleri olmadan. Of. Gördün mü? God Bridge'ci. Kankam. Sen adam ol. Önce. Seni kırmaya gitsem. Belki kıramam. Abi ne yapıyorum ben? Ha, kazanmak önemli değil de kazansam daha iyi olacak. Tabii. Biliyorum yok, biliyorum yok. Git lan, gelme lan.
Mustafa.
Yeter yeter bana. Senin insanın ya, bir insan değil misin sen?
Evet. Sonunda. Kaç şeydir kesiyor bizi. Yakışmıyor. Hiç yakışmıyor vallahi Mustafa. Videoyu izlersen yakışmadı yani. Beni niye kesiyorsun ki? Yakışmıyor yani Mustafa. Şöyle şop. Geçelim geçelim geçelim. Ee, hemen diğer soruya geçelim. YouTube'da e, hedefin ne diye sormuş bir arkadaşımız. YouTube'daki hedefim şu anlık. E, hadi bir God bir iş denemesi. Şu anlık hedefim YouTube'da bin abone. Ama tabi daha az aboneyiz. bin abone inşallah oluruz. Allah'tan ümit kesilmez. Mustafa ölür mü? Ne yapıyorsun Mustafa? Abi Mustafa yakışmıyor ki. Abi Mustafa'nın yaptığını görmüyorsunuz mu? He? Mustafa? Mustafa nerede? E bura mı abi? Mustafa. Mustafa te buradan mı geliyor? Vay Mustafa. Git. Koş. Koş koş. Selamun aleyküm. Abi. Yes bebeğim. Ee, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, çok böyle detaylı videolara girmedim. Ee, soru cevaplar sorulara. Onu başka bir zaman çok detaylı bir şekilde yazacağım. Açıklama kısmında Discord adresim var. Discord adresime gelip e, ikinci soru cevap videosunda so- bana sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye.